Herkese merhaba. 17 Kasım gecesi itibariyle transfer dönemi açıldı ve yurt dışındaki transferler de gerçekleşmeye başladı. Türkiye'de henüz çok fazla olay yok ama yurt dışında neredeyse kadroların tamamı sızdırıldı. Şimdi sizlere söyleyeceğim haberler: Pablo Suarez, Travis Gafford, Jacob Wolf ve yine bu gibi daha az bilinen yazarlardan, yani gazetecilerden gelen bilgiler olacak ve ilk olarak EULCS ile eski adıyla, yani EULCS ile yeni adıyla LEC ile başlıyorum. Takım adı kısaltmalarını kullanarak alfabetik olarak gideceğim. İlk olarak Astralis ile başlıyorum. Astralis üst koridora White Knight'ı aldı. White Knight daha önce Unicorns of Love'da EU LCS döneminde oynamıştı. Finlandiyalı üst koridor oyuncusu. Ormana Zanzarah'ı aldılar. Zanzarah'ı zaten tanıyanınız vardır diye tahmin ediyorum. Uzun zamandır onun da EU LCS'te, yani LEC'de oynaması bekleniyordu eski zamanlarda. Şimdi o da LEC'de fırsat bulmuş oldu. Bunun dışında Nukeduck takımda kalan tek oyuncu oldu. Geri kalan 4 oyuncuyla yollara ayrılmıştı. Astralis alt koridora ise Jeskla ve Promisq'yu aldı. Bu mevsim biraz daha böyle mütevazi, biraz daha düşük bütçeli bir takım kurdular. Nukeduck haricinde diyebiliriz Astralis için. Geçiyorum ikinci takıma. Fnatic. Fnatic'te Bwipo takımda kaldı. Selfmade takımda kaldı. Nisqy'yi transfer edecekleri konuşuluyor şu anda Cloud9'dan ve açıklamanın kesin olduğu neredeyse duyurulmak üzere. Bunun dışında Hylissang de takımla kontrat imzaladı ve uzattı sözleşmesini, fakat Rekkles takımdan ayrıldığını açıkladı. Rekkles'ın G2 Esports'a transfer olması bekleniyor. Onların da, yani Fnatic'in de muhtemelen Upset'i alacağı konuşuluyor. Çünkü en iyi iki seçenek şu anda Crownshot ve Upset'ti. Crownshot bu yıl takım bulamadığını açıkladı. Dolayısıyla geriye tek seçenek olarak Upset kaldı. Upset muhtemelen Fnatic'le anlaşacak. G2'ya da geçmeme çok fazla gerek yok ama onlar üst koridorda Wunder, ormanda Jankos, orta koridorda Caps ve destekte Mikyx'le zaten devam ediyorlar. Kontrat imzalamışlardı önceden. Perkz'ün Cloud9'a gideceği konuşuluyor ki hatta Perkz'ün resmi açıklaması olmasa bile Cloud9 ile bağları zaten çok net belli durumda şu anda ve onların da Rekkles'ı nişancı pozisyonuna alıp Avrupa'nın süper takımını oluşturmaları bekleniyor. Sanki öyle değillermiş gibi. Geçtim Mad Lions'a. Mad Lions üst koridora Armut'u transfer edecek. Bu bilgiyi birçok yerden doğruladık ve dolayısıyla bu transferin artık neredeyse gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Ormanda bir değişiklik yaptılar. Shadow takımdan ayrıldı ve Shadow'un yerine Elyoya'yı transfer ettiler. Elyoya da İspanyol bir ormancı. Bu arada benim aldığım duyumlar Shadow'u direkt olarak takımın göndermek istediği yönünde. Yani Mad Lions Shadow'u kaybetmedi, zaten değiştirmek istedi. Geri kalan 3 oyuncu aynı. Orta koridorda Humanoid, alt koridorda Carzzy ve Kaiser'in olması bekleniyor diyerek Misfits'e geçiş yapıyorum. Misfits yeni sezonda sadece 2 oyuncusunu takımda tutacak. Bu iki oyuncudan birisi Razork, ormancı ve Kobbe alt koridor oyuncusu.
Bunlar dışında 3 tane değişiklik olacak. Üst koridora Agressivo'nun alt takımdan yukarı yükseltilmesi, akademi takımından yukarı yükseltilmesi bekleniyor. Vetheo Fransız genç orta koridor oyuncusu, potansiyelli bir oyuncu. Onun da orta koridora transfer edileceği haberi geldi. Ve Vander yine alt koridora Rogue'dan bonservisiyle transfer oldu. Ve Misfits'in kadrosu da bu şekilde şekillenecek. Hemen bir sonraki takıma yani Rogue'a geçiyorum. Rogue Worlds'e kalmıştı bu yıl biliyorsunuz. Takip ettiyseniz görmüşsünüzdür. Onlar iki transfer gerçekleştirdi. Daha doğrusu birisi transfer sayılmaz. Vander'i Misfits'e gönderip kendi tercihleri olarak Trimeby'yi yani alt takım olan Ago Rogue'daki destek oyuncusunu, yine Polonyalı bir destek oyuncusu, as takıma yükselttiler. Onun performansını beğenmiş olacaklar ki onu Vander'in yerine tercih ettiler. Üst koridora ise Schalke'den Odoamne'yi transfer ettiler ve bunu resmi olarak açıkladılar. Rogue'un kadrosu da Odoamne, Inspired, Larssen, Hans Sama ve Trymbi şeklinde oluşacak. Sırada Schalke 04 var. Yani Schalke 04 desek daha doğru olur aslında. Broken Blade'i transfer edecekleri konuşuluyor. Odoamne'den boşalan üst koridora. TSM Broken Blade ile yollarını ayırdığını açıkladı. Broken Blade Schalke'ye gidecek mi? Ben henüz bilmiyorum ama gazeteciler, yurt dışındakiler bunu duyurdu. Gilius Orman'da yeni sözleşme imzaladı. Abbedagge orta koridorda yeni sözleşme imzaladı. Takımın alt koridoru henüz belli değil ama Neon'la yeni sözleşme imzalanması bekleniyor. Destek olarak çok fazla kişinin adı geçmiyor şu anda, belirsiz. Benim tahminim Limit olacağı yönünde. Ama Limit olmazsa da yine başka aynı seviyede birkaç tane seçenek var. Onlara da bakacaktır Schalke ama Dreams takımdan ayrıldı. Dreams oynamayacak önümüzdeki dönemde. SK Gaming'e geçiyorum. Bir başka yine Türk gururumuzla alakalı bir takım. Üst koridorda Jenax, ormanda Tinks, orta koridorda Blue ve alt koridorda Jezu, Threads ikilisini duyurdular. SK Gaming'in kadrosu da bu şekilde şekillendi. Açıkçası Blue'nun da SK Gaming'de as kadroda kendine yer bulmasına çok sevindim. Aynı Armut gibi, Armut'un da Mad Lions'da as kadroda kendisine yer bulması gibi. Umarım Broken Blade de LEC'ye transfer olur ve güzel bir rekabet izleriz üçü arasında diyorum. Vitality'ye geçiyorum. Vitality'de pek bir haber yok. Kadroyu koruyacaklar mı yoksa birileri değişecek mi? Tek bir oyuncu konusunda haber var. Cabochard'ın ayrılacağı kesin. Cabochard mutsuzmuş benim duyduğuma göre. Yine dış kaynaklardan duyduğuma göre. Dolayısıyla onun yerine Szygenda'yı alacaklarını duydum. Ama bu kadar. Yani çok da önemli bir haber değil zaten Vitality cephesinden gelen haber. Orada henüz başka bir haber yok. Son olarak Excel Esports'a geçiyorum LEC'de. Üst koridor Kryze takımda kalacak. Alt koridor Patrik ve Tore takımda kalacaklar. Onun dışında iki transfer yapacak takım. Birisi Fnatic'in alt takımından gelen ormancı Dan.
Diğeri de Czekolad. Nick'i çok garip yazılan bu arkadaşımız da Ago Rogue'dan geliyor. Yani yine Rogue'un alt takımından geliyor. Excel'in kadrosunu böyle kurması bekleniyor. Ve LEC'deki transferler bu şekilde. Şu yorumu isteyeceğinizi ve alta soracağınıza çok eminim. O yüzden şimdiden burada söyleyeyim. Bana kalırsa G2 Esports yine şampiyon olacaktır. Fnatic yine ikinci olacaktır. Bu iki takımla diğerleri arasında biraz fark olacaktır. Eğer Fnatic bir saçmalık yapıp da upset dışında random bir nişancı almazsa. Devam edersek Mad Lions ve Rogue üçüncülük için kapışacaklardır. Rogue'u biraz daha avantajlı görüyorum. Mad Lions'ı biraz daha geride görüyorum. Çünkü sonuçta bir tane çaylak oyuncuları ve bir de Armut'un oraya alışma süreci falan derken Rogue'un biraz daha önde kalacağını düşünüyorum. Ama ilk dört bu şekilde oluşacaktır. Beşincilik yarışıysa Misfits, Schalke ve SK arasında geçecek bence. Bu üç takımın beşincilik için büyük bir iddiası olacağını düşünüyorum. Şu anda tam yetenekleri değerlendirmek kolay değil ama yani kimin çaylakları daha hızlı alışırsa onun 5. olacağını söylemek doğal. Geri kalan takımları da birazcık averaj takımı gibi görüyorum. Excel belki o yarışın içine dahil olabilir. Geçelim NALCS'e. NALCS'te 100 Thieves'den başlayacağım ve bilin bakalım kim orada? Closer orada. Closer 4 takım arkadaşıyla beraber 100 Thieves'e transfer oldu. Golden Guardians'ın 4 oyuncusu Closer, Damonte, FBI ve Huhi 100 Thieves'e geçiş yaptı ve Ssumday ile birlikte oynayacaklar. Efsane Koreli üst koridor oyuncusuyla beraber oynayacaklar. Böylece Ssumday de yıllar sonra iyi bir kadroyla oynama fırsatı bulacak. Diğer taraftan Closer da çok iyi bir üst koridor oyuncusuyla oynama fırsatı bulacak. Umarım ki Closer için çok hayırlı olur. Müthiş bir transfer haberi açıkçası. Ki 100 Thieves'de inanılmaz bir organizasyon. Yani gerek giyim markası olsun, gerek hayat tarzı olsun, gerekse kurdukları o devasa takım binası olsun. Gerçekten inanılmaz işler yaptılar. 100 Thieves'de umarım Closer daha da mutlu olur diyerek Cloud9'a geçiyorum. Cloud9 sanırım transfer döneminin en çok konuşulan birkaç transferinden birini gerçekleştirecek ve Perkz'ı alacak orta koridora. Üst koridorda Licorice'i gönderdiler. Licorice'i gönderme sebeplerini hemen söyleyeyim. Onun üzerinden para kazanmak için gönderdiler. Çünkü yapacakları transferlere kaynak ayırmaları gerekiyordu. Dolayısıyla Licorice'in yerine Fudge'ı ana takıma yükselttiler. Fudge Avustralyalı bir oyuncu. Geçtiğimiz yıl Okyanusya'dan gelmişti ve Fudge artık Okyanusya Ligi'nin, OPL'in kapatılmasıyla birlikte burada yerli sayılıyor. LCS'te yerli sayılıyor. O yüzden de Fudge artık as takımda oynayabilecek durumda Perkz ve Zven'le birlikte. Kadronun geri kalanı aynı. Blaber, Zven ve Vulcan üçlüsü yine kadroda kalacak. Geçelim hemen CLG'ye. CLG büyük bir değişiklik yapıyor.
Destekte Smoothie, orta koridorda Pobelter ikilisinin yanı sıra Nişancı'ya da Deftly'nin geleceği konuşuluyor. Asıl değişiklik üst koridor ve ormanda Ruin'le yolları ayırdı CLG. Üst koridora İsveçli üst koridor oyuncusu Finn'i transfer etti. Finn, Rogue'un üst koridor oyuncusuydu. Ormana da Team Liquid'den Broxah geldi. Broxah Kuzey Amerika'da kalmaya devam edecek CLG'ye transfer olmasıyla birlikte. Dignitas'a geçiş yapalım. Dignitas'ta 0 haber var. Bilinen tek haber nişancı Johnson'u kaybettikleri. Geri kalanı haber değil zaten. Evil Genius'a geçiş yaptım. Impact, Svenskeren ve Jiizuke takımda olacak diye bir bilgi var. Yani Impact'in burada Evil Genius'a transfer olacağına dair bir bilgi var. Aynı zamanda alt koridora FlyQuest'ten Ignar'ı satın aldı Evil Geniuses. Ignar geçtiğimiz mevsimlerde gerçekten müthiş performansına devam etmişti. FlyQuest'le iki tane final görmüştü. Nişancı olarak da yine bir başka Avustralyalı oyuncu Lost'u alacakları konuşuluyor. Lost şu anda TSM'in akademi nişancısı. Ondan da bahsedelim. Bu arada Evil Geniuses eğer bu kadroyu kurarsa Impact Güney Koreli ama Amerika'da yerli sayılıyor. Svenskeren Danimarkalı ama Amerika'da yerli sayılıyor. Jiizuke İtalyan, yabancı statüsünde. Lost Avustralyalı, yerli sayılıyor ve Ignar Güney Koreli, o da yabancı statüsünde oynuyor. Yani bu kadroda bir tane bile Amerikalı oyuncu yok. Geçtim FlyQuest'e. FlyQuest Cloud9'dan 3 tane transfer yaptı. Üst koridora Licorice'i aldı. Ormana Josedeodo'yu alacakları söyleniyor. Josedeodo da gerçekten Worlds'te güzel bir performans sergilemişti ve Latin Amerika'dan buraya transfer olan ilk oyuncu olacak yanlış bilmiyorsam. Cloud9'dan alınan diğer oyuncu akademi orta koridoru Palafox. Onun da açıkçası artık LCS'te oynaması bekleniyordu uzun zamandır ve o da sonunda LCS'e Cloud9'dan FlyQuest'e geçerek yükseldi. Nişancı pozisyonuna geçtiğimiz mevsim, daha doğrusu geçtiğimiz sene yılın çaylağına aday olabileceği konuşulan Johnson alındı. Johnson da aynı Tactical gibi bu sene çıktı ve kendisini iyi gösterdi. Açıkçası Johnson'un da burada iyi bir transfer olduğunu söylemek doğru olur. Destek rolüne ise yine Cloud9 Akademi takımından Diamond alındı. FlyQuest doğal olarak biraz daha zayıflamış görünüyor ama yine playoff yarışı içerisinde olacaklardır. Golden Guardians'a geçelim. 4 oyuncularını kaybettiler. Onlar açısından gerçekten kötü bir transfer dönemi geçti ve kendileri de açıkladı zaten. Yani onlar da böyle geçmesini beklemediklerini fakat oyuncuların beklentilerini karşılayamadıklarını, oyuncuların aynı takımda devam etmek istediğini, dolayısıyla da böyle bir karar almak zorunda kaldıklarını açıkladı. Haunter'ı da boşa bıraktılar, serbest oyuncu olarak saldılar kendisini de ve Golden Guardians'ta şu anda 0 oyuncu var. Golden Guardians'ın Stixxay ve Newbee'yi alacağı konuşuluyor. Newbee bir başka Latin Amerikalı oyuncu. Stixxay CLG'nin nişancısıydı. Golden Guardians bu mevsimi tanklayacak diyebiliriz NBA tabiriyle. Yani Sonunculuğa oynayacaklar gibi görünüyor. Zaten alabilecekleri pek fazla bir oyuncu da kalmadı. Immortals'a geçiyorum. Zerze parayı seçti desek pek yanlış olmaz. Immortals üst koridora akademiden gelen Revenge'i, orta koridora yine akademi taraflarından gelen Insanity'yi aldı ve alt koridora da Okyanusya'dan Race ile Destiny'yi aldılar. Destiny Avrupa'da oynamıştı geçtiğimiz sene. Race'i de Worlds'te izlemiştik Legacy formasıyla. Tristana ile sürekli rakiplerin üzerine atlayıp duruyordu. Ormanda da Zerze olacak bu takımda. Açıkçası Zerze'nin bu takımda ne yapacağını ben bayağı bir merak ediyorum. Immortals kadrosunun bu şekilde oluşması bekleniyor. Team Liquid üst koridora Alphari'yi alacaklar. Team Liquid'in üst koridora Alphari'yi alması bu noktada bir başka yere yerli bir oyuncu koyması anlamına geliyordu. Çünkü zaten hali hazırda iki yabancıları vardı CoreJJ ile birlikte ve Broxah'ı göndererek Santorini aldılar FlyQuest'ten. Böylece de yabancı sınırına takılmıyorlar şu anda. Orta koridorda Jensen var. Jensen 3 yıllık sözleşme imzaladı 5.2 milyon dolara ya da öyle bir şeydi, tam emin değilim. Ve Jensen yerli statüsünde oynuyor. Nişancı olarak Tactical'ı ve yanında destek olarak CoreJJ'yi göreceğiz. Son olarak TSM'e geçiş yapalım. TSM'in de üst koridora Evil Geniuses'tan Huni'yi aldığı konuşuluyor. Huni'nin TSM'e transfer olması durumunda yerli statüsünde oynayacağını da hatırlatalım. Çünkü Huni 8 mevsimi doldurdu ve 2016 Temmuz'dan önce transfer olmuştu ilk kez NA'ye. Dolayısıyla Huni artık yerli statüsünde NA'de. Ormanda Spica olacak. Spica'nın devam edeceği konuşuluyor. Orta koridora Power of Evil'ı transfer etti TSM. Bu da gerçekten iyi bir transfer. Nişancı pozisyonu Doublelift ve desteğe çok çok ilginç bir transfer. Desteğe Sword Art'ın alınacağı konuşuluyor. Suning'in destek oyuncusu. Ama şimdi bu haberler hakkında şöyle bir durum var. Hemen onu anlatayım. Jacob Wolf'tan gelen bilgilere göre Sword Art anlaşmasının göçmenlik durumları, yani Sword Art'ın işte çalışma izni alması falan filan gibi durumları yüzünden ve aynı zamanda ödeme durumları yüzünden iptal olma ihtimali var. Sword Art anlaşması iptal olursa Doublelift'in oynamak istemediğine dair duyumlar var. Çünkü alabilecekleri iyi bir yerli destek oyuncusu yok. Bunu geçtiğimiz zaman, yani Doublelift oynamadığı zaman TSM Lost'u Evil Genius'a gönderemiyor. Bu durumda Evil Genius'ın Impact'i alamama ihtimali doğuyor falan filan gibi baya baya ortalık karışmış durumda. Her şey şu anda Sword Art'a bakıyor gibi bir durum var TSM'de. Hatta neredeyse Kuzey Amerika'nın 3-4 takımını etkileyen bir durum bu. Çünkü işte Impact'ta Team Liquid'den oraya gitmişti. Bu durumda Impact satılamayacak falan filan gibi garip garip durumlar var. Tabi bu da Huni'nin Evil Genius'a geri dönmesi anlamına geliyor. Değişik bir durum açıkçası. Bakalım Sword Art transferi veya TSM'in yapacağı bir başka üst seviye destek transferi yine işleri rayına oturtacaktır ama gerçekleşecek mi bu transferler? Bunu bilmiyorum şu anda.
Burada da yine tahminlerimi yapayım. Eğer kadrolar böyle olduğu gibi kalırsa Dignitas, Golden Guardians ve Immortals sonunculuğa oynayacaktır. Pek playoff'a girebileceklerini zannetmiyorum. Kalan takımlar arasında playoff yarışı olacaktır. FlyQuest ve CLG 6.lık için oynar diye tahmin ediyorum. Geriye kalan işte 100 Thieves, Cloud9, Team Liquid, TSM ve Evil Geniuses bunlar ilk 5'i oluşturur. Benim tahminim Cloud9'ın şampiyonluğa oynayan takım olacağı Team Liquid'le birlikte bu yönde. Ve Evil Geniuses'la TSM'in de 3-4.lüğe oynayacağı yönünde. 100 Thieves'e sürpriz yapıp 5.likten yukarı çıkmaya çalışacak. Bence bu şekilde gerçekleşecek. Bu sene birazcık daha rekabet arttı bence LCS'te. Hep orada çok Clown Fiesta bir lig olduğundan bahsediyorduk ama bu sene biraz daha iyi olacak gibi görünüyor LCS. Tabii o kadar fazla import aldılar ki bir zahmet iyi olsunlar diyerek videoyu kapatıyorum. Bu videodaki çoğu şey kesinleşmiş değil. Bazılarını kesinleşmiş gibi söyledim ama çoğu şey kesinleşmiş değil. Onu yine de hatırlatayım sizlere ve şimdilik hoşça kalın diyeyim. İleride yeni videolarla, yine transfer videolarıyla burada olacağım. Görüşmek üzere.